Uzak Şehir ekranların en milli dizilerinden tam bir fenomen haline geldi. Reytingleri silip süpürüyor. Herkesin dilinde. Başarısı tartışılmaz. Mardin'i dünyanın gözdesi haline getirdi. Burası Türkiye. Hiçbir başarı en azından yıpratma çabalarına maruz kalmaktan kurtulamaz. En saçma, en uydurma, en zorlama gerekçelerle de olsa mutlaka çeşitli saldırılara uğrar. Uzak Şehir de bundan payını aldı. Söz konusu olan görüp görülecek en aşağılık iftira olmasaydı belki söz etmeye değmezdi. Kara propaganda yapan, buradan yürümeye çalışan biri var. Sosyal medyada dizinin bir sahnesinde kullanılan kostümleri bahane ederek dizinin Filistin duyarlılığını sorgulamaya çabalıyor. Dizinin yapımcıları, oyuncuları, emekçileri işte buna isyan ediyorlar. Uzak Şehir yapımcılarını arayıp bu konuyu sordum. Bana anlattıkları şunlar. Dizimizin bir sahnesinde kullanılan kostüm renkleri üzerinden haksız bir gündem oluşturma çabası bizi çok üzdü. O sahnedeki oyuncumuz kısa bir süre önce Filistin'e özgürlük mesajı verdiği paraşüt atlayışıyla gündeme gelen bir oyuncudur. Sadece bu bile bizim Filistin ve Gazze duyarlılığımızın bir göstergesidir. Tamamen gerçeklikten yoksun bir itham üzerinden bize, ailelerimize, yakınlarımıza ve tüm dizi ekibine hakaretler ve küfürler edildi. Gazze gibi insani bir konuda duruşumuz tabii ki başta kadınlar ve çocuklar olmak üzere masum insanların hedef gözetilmeksizin katledilmelerini lanetlemektir. Bunu ifade etmek durumunda kalmayı bile kendimize yediremiyoruz. Bu bizim için bir hakarettir. Açıklamayı yapmamızın tek nedeni ise içtenlikle hassasiyet gösteren tüm izleyicilerimize duyduğumuz saygıdır. Bu açıklamaya rağmen dururlar mı? Pek sanmıyorum. Çünkü bunu yapanların derdi Filistin, Gazze değil, uzak şehrin popülaritesinden yararlanmak.